Merhaba arkadaşlar. Kartal Ailesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizi gördüğünüz gibi neredeyiz? Göle geldik arkadaşlar. Şöyle. Göle geldik ama gölde bir adacık bulduk arkadaşlar. Şöyle dondurma keyfi falan yaptık. Şimdi de çekirdek çitliyoruz. Çocukları getirdik bir nevi. Eşimin sayılı günleri var arkadaşlar. Soruyordunuz yorumlarda da eşin geri gidecek mi İrem diye. Evet, eşim geri gidecek arkadaşlar. Yani şurada 3-5 günü var. Bilemediniz. Belki yarın bile haber gelebilir yani. O yüzden dedik değerlendirelim. Görüyorsunuz onlar gidiyor şöyle. Ben kaldım burada, oturdum. Böyle doğayla baş başa, gerçekten hafif hafif rüzgar esiyor. Dedik bir değişiklik olsun. Bir de video açayım dedim. Aslında çekmeyecektim ama eşim geleli böyle bir baş başa. Nerede gördün? Ha, bir şey yapmaz.
Korktum.
Yo annem bir şey yapmaz o, gel. Yavru köpek. Yanımda dur gel.
Ben götür.
Sen yanımda dur gel. Ne bulamadın?
Bulma.
Ay, bulmanı çok isterdim ama. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, çocuklar çok mutlu. Video açmayacaktım aslında ama şöyle bir etrafı, güzelliği çekeyim dedim. Güzel anılarımızı. Eşim geleli böyle bir YouTube'a ara vermiş gibi oldum sanki arkadaşlar. Normal bence, bilmiyorum. Unuttum bizi İremcim yazanlar var. Evdeyiz, vakit geçiriyoruz. Çocuklarla oynuyor. Ne bileyim ben yani. Bir senedir yok, dile kolay, 12 aydır. Film izliyoruz. Akşam bakın 12'ye 1'e kadar film izledik ailecek. Çocuklar tabii gündüz uykusuna yatınca uykular gelmedi. Biz de film açtık, izledik. Çok güzeldi ya, ne bileyim. Ama yine de böyle ufak tefek videolara devam. Başka başka ne soruyordunuz? Ha, Instagram hesabımızı kapattık arkadaşlar. Yorumlarda fark edenler olmuş. Buradan söyleyeyim. Zaten Instagram'da pek bir takipçim yoktu arkadaşlar. İlerleyemiyorduk. Ondan sonra para da kazanamıyorduk. Para kazanmamız da yoktu. Bir işe yaramıyordu ya, ne bileyim, öyle bir hobi amaçlı kullanıyordum. Ama kapattık. Öyle oldu. Onu da söylemek istedim sizlere. Buradan toplu cevap olsun. Bizimkilere bir baktım da arka taraftalarmış, gittiler sandım. Dediğim gibi yarın bir haber gelebilir eşimin, hemen valizini torlar toplar yola çıkabilir. Öyle yani, dedik hani yarın pişman oluruz. Eşim bu gitmesiyle de galiba tam bir tarih vermeyeyim de arkadaşlar. 3 ay diyor, en fazla 4 ay kalırım diyor. Sonra temelli gelecek. İnşaata o zaman başlayacağız. Efendim?
Bulduk.
Ya.
Kaçtı, kaçtı.
Ne diyordum arkadaşlar? Mustafa Yiğit'in tuvaleti gelmiş. Onunla uğraştık biraz. İnşaata başladınız mı diyenler var. İnşaata da başlamadık arkadaşlar. Hani zaten eşimin sayılı günleri var. Başında durması gerekiyor. Baştan sağma iş olmasın dedik. 3 ay sonra gelecek temelli. O zaman doğru düzgün bir şekilde evimize başlarız dedik. Şimdi ölçü verse, bir şeylerin ölçüsünü verse eşim gidecek. Başında durmayacak. Belki usta baştan sağma yapacak. O yüzden eşim temelli geldi mi baştan sona her şeyi tıkır tıkır yapılır arkadaşlar. Para oldu mu zaten her şey yapılır. Onu da söyleyeyim. Efendim?
Buydu babam.
İyi. Şöyle biraz da etraf çekeyim arkadaşlar sizlere. Şöyle ufak bir sohbet etmek istedim. Hani yorumlardan yola çıkaraktan. Öyle yani. Birkaç soruyu cevaplamak istedim. Şöyle etrafı çekeyim biraz da sizlere. Şöyle arkadaşlar bakın şu yoldan geldik. Şöyle uzunca bir ada böyle ya. Göl adası. Güzel. Hafif rüzgarlı. Kuşlar ötüşüyor. Meke var burada. Bilir misiniz bilmiyorum da şuradan az önce geçiyorlardı. Siyah böyle. Karabatak diyor eşim. Meke diyor. Ördek değil de işte gölde yaşayan bir şey. Tavuk gibi böyle canlı. Böyle çocuklarla vakit geçirdik. Ne zaman paylaşırım bilmiyorum videoyu arkadaşlar. Dediğim gibi eşim geleli biraz videolarda aksaklık var ama vakit geçiriyoruz ya. Ne bileyim oturuyoruz, konuşuyoruz. Anı yaşıyoruz diyeyim ya. Bakın gidiyor şurada bir tane, bakın bakın. Ortak bir şeyler konuşuyoruz. Ev hakkında konuşuyoruz. Çok güzel ya. Huzur, doğa. Şöyle size de gezdirmiş oldum etrafı. Mustafa, Emir, el salla.
Anne babam ne buldu?
Ne buldu? Aa, saz.
Saz.
Ay bakın arkadaşlar, koy şuraya Emir. Koy da görsünler. Koy uzun.
Mustafa da var.
Bakayım. Koy. Mustafa da tıraş oldu arkadaşlar. Bakın nasıl olmuş tıraşı. Babası tıraş yaptırdı Mustafa'yı geçenlerde. Bayramda yaptıracaktı da bayramda çok doluydu. Sıra bulamadılar. Bayrama yetişmedi ama iyi oldu. Eli yüzü açıldı çocuğun. O ne Mustafa?
Sen bunu mu yedin?
Yo yemiyordum oğlum. Öyle video çekiyordum.
Ben yiyeyim mi?
Ye annem.
Ne yapayım bunları?
Atma atma ye. Mustafa'yı da tam açık renk, riskli renkler giydirmişim. Ye annem sen de ye, al bir tane ye.
Küçücük bir tek. Anne bana büyük versen mıstık? Büyük. Büyük. Anne bak sen değil bir. Beş. Şurasına beş.
Anne şurasına bir de.
Ay, tüy yumuşacık he.
Yumuşak.
Mustafa tıraşını bir göster arkadaşlara hadi. Bakın arkadaşlar de. Allah Mustafa Yiğit arkadaşlar babası geleli. Beni bile unuttu yani. O kadar çok özlemiş, o kadar çok özlemiş ki anlatamam size. Kimseye pas vermiyor, babasının peşinde. Çok seviyor, babasının peşinde.
Baba bir sen vurdun mu?
Baba bana yemek getir, baba beni tuvalete götür.
Bir şey bulmadım oğlum. Bir şey bulursam hemen sana vereceğim.
Baba oyun oynayalım.
Bana.
Bir de sana vereceğim ikinize.
Bana ikimize mi?
Babasına naz yapıyor.
Bana kurbağa. Kurbağa burada elinle tutsana.
Tamam, sana kurbağa bacağı, sana da ölü fare bir tane.
Abo.
Söz.
Bana kurbağa.
Allah Allah.
Acı.
Ayı mı?
Helikopter.
Helikopter.
Helikopter ama kopmaya da bilir. Ne yapayım?
Anlat Rambo.
Ya.
YouTube'a konuştum, bir şey sormuşlar da işte inşaata başladınız mı diye, ben de başlamadık dedim hani.
He.
Eşimin sayılı günü var arkadaşlar. Başında durması gerekiyor. Bir şey yanlış olur. Kocaman ev yani, bu şey değil ki çocuk oyuncağı. Para vereceğiz yani oralara. Şey yazmış ya bir geçen. Eşin kaç gün oldu geleli de bir eve çivi çakmadınız diye.
Boş ver ya, bilem ne derlerse desinler.
<laughs> He de, ne derlerse temelli gelince görür o zaman, bir çivi mi çakıyor, evi cennete mi çeviriyor görür.
Emir patlamam gerekiyor. Evde kuyuya.
Ya o kadar dert edindiyse yarın gideyim bir tane çivi çakayım da gönlü olsun bari.
Aynen. Bir çivi çakmadınız, ne yapıyorsunuz ya?
Kardeşim var bir.
Ne yapıyoruz? Anı yaşıyoruz, film bakıyoruz, konuşuyoruz. Eşim bir senedir yok, 12 aydır yok yani. Dile kolay ya biz.
Akşamki film güzeldi ama değil mi?
Ay çok güzeldi Ramazan gerçekten.
Aynen.
Ay harikaydı, dur. Arkadaşlar akşam bir film açtı eşim. Yeni şeye girmiş değil mi vizyona?
Aynen.
2024 yeni vizyon.
Netflix'te.
Ondan sonra etkisinde kaldık. Ne bir böyle atıştırmalık yiyebiliyoruz, ne bir çekirdek. Pür dikkat izledik. Ya tek Kar Kardeşliği.
Adı neydi filmin ya? Kar Kardeş. Ha, bir tane uçak düşüyor bir tane dağlara.
Evet.
Orada yaşam mücadelesi veriyorlar. Gerçek yaşanmış bir olaymış.
Evet yaşanmış.
72 gün orada karların içinde kalıyorlar. Çığ düşüyor, bilmem ne oluyor. En son yiyecek bir şey kalmıyor.
He.
İnsan eti falan yiyorlar.
Ay çok değişik, çok etkisinde kaldım. Aa, gerçekçi gerçek yaşanmış.
Çok gerçekçi yapmışlar ya.
Ben ilk önce dedim ki hani uyarlanmış dedim, kafadan uydurma dedim. Sonra böyle insanlar teker teker öldükçe arkadaşlar isim veriyor. Altta işte 20 yaşında öldü, şu isim, şu tarih. Ramazan dedim bu olay gerçek olmuş dedim. Sonra filmin sonunda gerçek olmuş.
Emir. Emir. Gel oğlum, fazla yaklaşma.
O kurtulanlar arkadaşlar yaşlanmış, 60 yaşına girmiş, 65 yaşına girmiş, anlatıyorlar olayı. Çok güzeldi, tavsiye ederiz. Film bakıyoruz, anı yaşıyoruz. Hani eşim de şey yapmıyor ya, ister çek ister çekme İrem diyor.
Baba.
O kadar özlemişiz ki.
Ya bir çivi çaksam ne olacak? İçine geçemedikten sonra.
Yani ya o da var ya, giriyorum üstüne bakıp tek bir yorum. Yani gerçekten beni tanıyanlar, beni bilenler, sürekli izleyicilerim kırıcı bir cümle dahi yazmıyor. Hani karışmıyor bile ya. Niye karışacaksınız ki? Gelmişiz biz 27-30 yaşına, bilmiyoruz mu sanki?
Ondan sonra eşim temelli geldi mi o zaman görürsün. Çocuklar çok mutlu şu an arkadaşlar. Dediğim gibi babalarına naz yapıyorlar. Yani Ramazan gidince ne yapacağım inanın bilmiyorum. Biraz da o sıkıntı var bende, stres. Hani tam alışıyorlar. Eşim gidecek. Eşime de zor. O da diyor. Çocuklar nasıl bırakıp gideceğim diyor. Ardımda mı? Görünmüyor, yansıdı bakın. Meke.
Karabatak.
Hele Mustafa Yiğit aşırı böyle Ramazan'a düştü. Yani bilmiyorum yani. O stres var. Ama az kalacak bu gitmesinde, az kalacak.
Kısmet.
Kısmet, nasip. Allah bilir. 3 ay diyoruz ya.
Belki de gidemem ya.
Ne?
Belki de gidemem.
He, bir de o var. Belki de gidemez. Nasip kısmet. Hani ses soluk yok değil mi şeflerden falan?
Aynen.
Kardeş orada kaldı arkadaşlar. Ondan sonra çalışıyorum. Eşime daha biz sana haber veririz dediler ama öyle bir aralı kapı bıraktılar ama hani gel gelme demediler. Karabatak Meke'ymiş arkadaşlar. Bakın orada siyah siyah. Çok güzel ya. Şöyle bir kalkayım dur. Sen çitle de. Allah. Nasıl iyi. Arkadaşlar dün biz buraya geldik aslında. O kadar rüzgar çıktı ki anlatamam size. Çocuklar falan buz kesti. Geri gitmek zorunda kaldık. Ramazan dedim ki dün dedim orası çok güzeldi. Yine gidelim mi dedim. O da gidelim dedi. Dün hiç şey yapamadık yani. Bilemedik bir şey. Anlayamadık.
Yağmur yağıyor, yağmur, yağmur, yağmur.
Şeyler de yok bakın. Yunuslar da çıkmamış.
Yağmur yağıyor.
Mustafa'm dikkatli ol annem. Mustafa'm dikkatli ol. Tamam annem. Dikkatli ol. Tamam. Dikkatli ol annem.
Anne sen bayık tutayım mı?
Tut annem hadi, ben senden tutuyorum. Bakın arkadaşlar orada yüzüyor. Mustafa'yı da tutmak zorundayım çünkü ayağa kayabilir yani.
Kuş.
Yusufçuk.
Hani?
Yusufçuk kuş değil o.
Sen.
Aynı şunlar yılan gibi.
Sen de ben kaymam. Aa mavi Yusufçuk.
Aa mavi çok güzel evet. Kayarsın dur. Efendim. O ne? Ha. Ay çok güzel ya. Göl çok güzel. Vallahi.
Anne sen git, ben düşme.
Bak bak yine. Düşersin hadi gidelim gel.
Çekme.
Tamam ben tutayım seni. Hadi sen suyla oyna. Ben korkarım oğlum.
Of bayık tutamadım.
Balık tutamadın mı?
Ne koydun?
Hadi gel babişin yanına gidelim. Gelin.
Of. Bu nasıl bayık tutamaz?
Babiş bize olta. Emir'in oltasına bakın arkadaşlar.
Evet. Anne deniz yıldızı kekse deniz yıldızı o sayamaz.
Deniz yıldızı mı?
Oh!
Bura göl oğlum. Hani hiç yılan mılan yok. Kurbağa, yılan.
Biz kurbağa bulmuştuk. Aa, geri girer.
Gel gidelim.
Aha ne tuttum?
Gelin gidelim. Babişin yanına gidelim gelin. Babiş ne anlatacakmış bize ama biliyor musunuz?
Ama geri girer.
Saklambaç oynuyor bizimkiler, görüyorsunuz arkadaşlar. Allah'ım. Doyasıya koşuyorlar, eğleniyorlar.
Mustafa hadi. Sen hukçuluk oynar. Sen yeşil hukuk.
Nasıl mutlu oluyor. Bak.
Ben kırmızı hukuk.
Yıkışıyorlar da az önce de. Çimlerin üstüne.
Ben de yıkışayım anne.
Evet, şimdi de şöyle parka geldik arkadaşlar. Çocukları getirdik. Şöyle arkada görüyorsunuz. Biraz parkta oynasınlar. Yine mangalcılar var burada. Piknikçiler. Biraz şöyle gönülleri geçsin, parka doysunlar, gidelim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Çok güzel.
Hadi kay ama öyle zarar verme. Böyle çocuk oradan kayamam sen yavrum. Düşen düşen oradan sen git. <laughs> Hadi Emir. Hadi bir daha çık. Emir daha kıracak.
Nasıl bir şeydi bu?
Kocaman çocuksun ya.
Oradan çıkma oradan. Oradan olmaz Emir. Bak. Mustafa nerede Mustafa? Mustafa daha çıkamamış bile. Ay aman aman. Vay. Düştü. Senin kardeşin mi?
Hayır, hayır. O bizim kardeşimiz değil ki, başkası. Allah bak dedi.
Aferin annem.
Yerden yüksek.
Aman dikkat edin.
Evet arkadaşlar. İrem'e şarjlıyı öğretiyorum da pek öğrenmeye hevesi var gerçi de biraz zor öğreniyor ya. Çok zor.
Ramazan ben sürmedim.
Daha yeni bizi kaza yapacaktı. Evet canım, ben de bir şey demiyorum.
Hemen alıyor. Hemen alıyor Ramazan.
Ya yavaş ver işte. Az verdiğin gaza az gider. Hadi. Dön dön döner. Yavaş dön ama. Yavaş dön.
Acelemiz yok. Değil mi? Şimdi geldik. Evet arkadaşlar, bana şans dileyin. Hakkınızı helal edin. <laughs>
İrem'i nasıl bilirdiniz?
Güzel, tatlı. Bak şunlara bak.
Hadi ileriden bir dön gel bakalım aslanım benim. Yapan sen ya hadi. Direksiyonu sıkı tut.
Sen beni burada bırak. Abi burada böcek ıstıymış. Böcek ıstıymış. Böcek bak. Bunlar gelmiyor. Basket akıyorsunuz.
Alışırım da şey istiyor.
Maske takıyor ya.
Merhaba. İyi mi? İyi.
İyi iyi. Dur bir de ben arkana bineyim, bir tur da öyle atalım.
Ben
Bekle.
Siz bekleyin oğlum anneniz.
Aman oğlum ben sizi tehlikeye atmak istemiyorum. Durun. Geniş açıya alsaydım. Bismillah. Başlayayım mı?
Başla bakalım.
Durun gitmeyin oraya.
Hadi. Git ileriye, ileriden dön.
He.
Bak şu çukura girme.
Hı hı. Döneceğim dur. Bismillah.
Yoldan git. Hah. Ver gazı artık, gidelim hadi. Hah. Gir sağ tarafa. İyi iyi, iyi maşallah.
Ramazan geçenki hatıramızı sakın anlatayım değil mi? <laughs>
Yok yok anlatmam. Geçen gireme yine böyle verdim arkadaşlar, bizi duvardan isportarayla kazıyacaklardı az daha. Öldürecekti bizi.
Ama Ramazan hiç sürmedim ki ama. Sen direkt elime verdin aynı. Değil mi ama? Sende de hata olmadı mı?
Direkt nasıl vereceğim ya? Herkes öğrenmez ki yani.
Ya ben hiç şarjı görmedim ki hayatımda. Bazı insana göstermen lazım.
Git git ileriden dön bakalım bir de. Hep aynı yerden dönüyorsun.
Ana ineklere geldik bak.
Biraz daha ileriden dönseydin. Neyse dön. Dön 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 dön.
İyi günler, alıştım dönmeye.
Ah. Tamam şimdi son gaz bir git bakalım hadi.
Arkadaşlar sıkı tutunun. <laughs>
Ha, gazı kesme. Son gazı git, direksiyonda sıkı tut bakalım.
Gazı kesme diyorum da.
Düz yolda böyle gideceksin çünkü.
Şey, kötü yollar. Kötü yollara bahane buldum bakın. Evet. Yapalım hadi gel. Ortadan gidiyorum yalnız var ya, Ramazan kızacak bana.
Sağ taraftan git.
Sıkı tutunun. Drift atacağım. <laughs>
Tamam dur.
İyi ya.
Gel gel.
<laughs>
Emin niye bıraktın oğlum kardeşini?
yapayım mı motorya?
Şş, tamam.
Motorya yarış yapayım mı?
Yapalım. Kızmış bana. Bırakıp gideceğiz sandı herhalde. İyi ya. Bayağı alıştım. Böyle düz ortamda. Gel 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 gidelim hadi, baba sürsün. Ben ana yolda pek daha süremiyorum. Vallahi annem iyi sürüyormuş arkadaşlar gerçekten yani. Şey, bisiklet gibi değil Ramazan.
Anne!
Annen iyi sürüyor vallahi.
Anne yarış yapayım mı?
Olur hadi ineyim.
Sen de lütfen. Bir tane hadi. Hadi. Yarış yapayım.
Olmaz annem, hadi gidelim Ramazan babası.
Evet arkadaşlar, günün sonu. Aslında ben yemek yaparken çekim yapacaktım ama o kadar hızlı gelişti ki her şey. Acıkmıştık. Mantar sote yaptım. Etli işte domatesli biberli çay koydum. Böyle kahvaltı gibi yedik bir nevi. Çekmedim. Çekmek isterdim ama çekemedim. Neyse dedim, meyve saatiyle kapanışımı da yapayım. Şöyle bugün pazardan şöyle güzel iri iri kiraz aldık arkadaşlar. Çok güzel, çürüğü çarığı yok. Şöyle salatalık. Şeftali de bilmiyorum, pek sert. Eve gidince yumuşar dediler ama pek de yumuşamamış. Şöyle salatalık kestim arkadaşlar. Bizimkiler böyle tuzlamayı seviyor. Emir de seviyor, eşim de seviyor, Mustafa da seviyor. Hem salatalık tuzlayacağız hem kiraz, şeftali derken bir meyve saati yapalım dedik. Videomu da burada kapatıyorum. Bugünlük bizden böyle olsun. Tam bir günlük video oldu yani. Hem sohbetli hem böyle gezili. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.